Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ediyorum hızlıca başladığımız gibi reklam vardı.
<laughs>
Hakkımızı helal edin.
Evet.
Kasacak gibi.
Şampiyonluk 9 oyun. Seç Eren. Şunu seçmiştim, bunu seçtim.
Aa bir dakika.
Ben bunu seçtim.
Şu üçüncü de tank olsun ya.
Dördüncü de bu olsun. 5.
Şu olsun.
Bu olsun.
Olsun.
Bu olsun.
Mantar panik. Mantar. Ne oluyor? Dur. Hayır bir dakika.
Arkadaşlar durun. Tekrar oyun.
He, tekrar oyna. Oğlum ne oluyor? Böyle değil de böyle basıyoruz.
Sen gri misin?
Ben griyim.
Ben hangi rengim? Kırmızıyım.
Kırmızı. Ya bu ne, botlar çok yavaş geliyor. Bismillah. Oğlum bu ne?
Eren biz kazandık.
İkimiz kaz ikimiz çak. 3 3 3 3 2.
3 2 0. Ay 2 olmuş.
Oğlum kimse sonuncu olmadı. Ben bunda kime vurayım? Bana da vurayım. Bunun kafasına vurayım mı? Lan benim kafamı vuracak. Hayır. İkide kaldım. Lan beni ittiler. Yazıklar olsun. Beni itiyorlar. Lan. <laughs> Beraber olduk.
Bir de berabere kaldık.
<laughs> Berabere kaldık. Bu ne, baskın yedik. Bak ağlıyorum.
Eren 3.
Sen de ağlıyorsun.
Ben de alıyorum.
Bu da ağlıyor. Diğeri de ağlıyor.
<laughs> Hepimiz ağlıyoruz. Bu hangi oyun?
Çok saçma.
Sanki. Ben şununla düşmanım.
Ama aa, bu bot kendini öldürsün.
Eren biz kaldık.
Mina ben de sen kaldık.
Bilmiyorum ki kazanacak.
Mina hakkını helal et, kazandım.
<laughs> İkinci yeni çak.
Dur düzgün bir çark olsun.
Eren çak.
Oy, nasıl bir çark oldu ya.
Uy. Eren. İkinci benim. Ağlıyor.
Bu ağlıyor. Baksana böyle demek ki. Dur.
Ya beni itiyorlar Eren bunlar.
Aa. Şu itiyor. Şu lacivert var ya.
Hı hı.
O itiyor. Ya sen nasıl gidiyorsun kardeş? Kurallara uysana.
Kurallara uyun.
Seni öldürürüz ha.
E bunlar kurallara uymuyor ki.
Sen gel. Hayır yanlış geldin. Hele bu ne yapıyor? Boş boş dolaşıyor.
Ay bu ölmüyor.
Oluyor.
Öldü.
Bismillah.
Oo girdi.
Eren durdum ben de.
Meva girdi.
Ama bu haksızlık yapıyor.
Dur ama bu kendi kendine yürüyor. Ama ben kazanmak üzereyim.
Evet.
Lan geldim.
Aa, ben patladım.
Senin yerine yapayım mı? Ama bu geliyor.
Neyse.
Meva kazandı. Meva kazandı. Mavi meva mı? Niye mavi meva yaptık ya? İnsan bir kız yapar. Tövbe estağfurullah. Düzgün gitmeliydik. Yeter lan yeter.
Bu ne? Bu kiraz burada, portakal burada, kivi burada.
Ben burada botları itebilirim ha. Yeter lan yeter.
Portakal burada, kivi burada, vişne burada.
Burada bu nerede ya?
Kivi burada, burada.
Evet.
Arkadaşlar abone olun.
Abone olun.
Abone.
Ay! Lan nerede bu? Uy düştük.
Eren ben kazandım.
İmza videosuna da like atın.
İmza videosu inmedi ki. İmza videosu yok.
Eski imza videosu var. Eren gidebilir miyiz?
Evet gidebiliriz de çok zor.
Aa, gideceğiz. Yo, bana göre kolay.
Ay bu ne? Hepsi çıkmaz yollar.
Çıkmaz yol. Benim geldiğim yerden gelin. Eren bak. Oradan gideyim. Buradan git. Gidemiyor musun? Gidiyorum.
Aa diğeri geldi. Ben geldim.
Oraya git git. Dur. Gelmedin.
Dur bakalım.
Heh.
Yine kazandım.